Lazer yaptırmak istiyorum. Ama eğer lazer yaptırırsam ileriki yıllarda numaram tekrar geri gelir mi? Evet, bazı durumlarda numaranın tekrar geri gelmesi söz konusudur. Nedir bu durumlar? Birincisi, eğer lazer zamanından önce yapılıyorsa, yani hastanın yaşı çok gençse ve numara ilerlemesi tam olarak durmadıysa ileriki yıllarda belli bir numara artışıyla karşılaşılabilir. Bu doğal bir durumdur. O yüzden numara artışı durmadan prensip olarak lazer yapılmamalıdır. Bazen de hastanın operasyondan sonra aldığı tedavi yetersiz kalmaktadır. Hasta bunu ihmal etmektedir. Örneğin gözü çok kuru kalmaktadır. Güneşe karşı gözünü yeterince koruyamamaktadır. Bu tip durumlar da zaman içerisinde numaranın tekrar geri gelmesine neden olabilir. Bazen gözlere çok yüksek numaralarda lazer yapılmakta ve aynı zamanda kornea çok ince olmaktadır. Bu tip gözlerde de daha sonrasında bir numara artışı söz konusu olabiliyor. Lazer öncesinde hekiminizle yapacağınız görüşmelerde bütün bu konular zaten ayrıntılı olarak masaya yatırılacaktır. Ve sizin numara geri gelmeden sağlıklı bir şekilde lazer olmanızın önünde bir engel olup olmayacağı operasyon öncesi netleşecektir.